Herkese merhaba arkadaşlar. 20 Ekim Bursa yarış programıyla alakalı tekrar bir aradayız diyerek güne başlayalım, programa başlayalım. Bugün yarışlar kuma alındı. Buna göre değerlememizi yaptık zaten. Birinci koşu itibariyle başlayacağız. Öncelikle bol şanslar diliyoruz. Tekrardan güzel bir gün sizlerle olsun diyerek kanala abone ol butonuna hemen tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Birbirimize daha rahat, daha hızlı bir şekilde ulaşabilmemiz açısından bu çok önemli. Bir de videoları beğenirseniz bunu da çok memnun olacağım diyerek birinci koşuya başlıyorum. Birinci koşuda arkadaşlar bir banko ile başlamak istiyorum ben. Birinci koşudaki bir numaralı Burn to Run benim için bugün birinci altılıda banko olarak değerlendireceğim bir safkan olacak. Son yarışını çok çok beğendim. Zaten grup olarak da bence çok çok yeterli bu gruba diyerek ben burada bir numaralı Burn to Run isimli safkanın banko olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. İkinci koşuya geçiyoruz. İkinci koşuda arkadaşlar benim önceliğim burada 12 numaralı Tercan Han olacak. Yarış kuma alınmış olsa da ben kumda da koşabileceğini düşündüğüm 12 numaralı Tercan Han önceliğim olacaktır. Hazırlıkları da gayet güzel. 11 numaralı Tekoşen zaten kum performansı iyi. Gayet de güzel iki yarış gördü. O da yazılmalıdır. 8 numaralı Kral Kan, bu safkan hazırlıklarda ben çok çok beğendim arkadaşlar. Bugün Ekürü'de koşacak zaten, yazılmalı. 1 numaralı Baran Alp. Baran Alp'in açıkçası performans olarak çok ciddi bir formu yok. Çok ciddi bir hani vasat görüntüsü var ama hazırlıkları ve idman işleri çok çok iyiydi. O yüzden burada değerlendirmek istedim. 5 numaralı Güntayhan, bu da hazırlıklarını çok beğendiğim. Çim performansı biraz hani orta derecede olsa da kumda beklentim olan safkanlardan bir tanesi. 3 numaralı Gaspralı kumda çok böyle bir şey gösteremedi, bir yarış gördü ama çim yarışı yine de kıstas alınması gerekir derim.
Sonrasında dediğim gibi ben burada 3 numaralı Gaspralı'yı da yazmak istiyorum. Sonrasında 13 numaralı Deli Gönüllü. Bu da hazırlıklarını çok beğendim. Çim yarışı gayet iyiydi. Hazırlıkları çok iyi ama arkadaşlar son olarak da 9 numaralı Madrabas Hazı isimli safkanı ben burada değerlendirmek istedim arkadaşlar. Tekrarlayacak olursak ikinci koşuyu 11, 12, 11, 8, 1, 5, 3, 13, 9 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Geldik 3. koşuya arkadaşlar. 3. koşuda ben burada aslında iki safkan üzerine durmuştum. 3 numaralı Sarabende ve 1 numaralı Private Jet isimli safkan üzerine durmuştum. 3 numaralı Sarabende bugün koşmayacak büyük ihtimalle, bugün o şekilde değerlendirdiler. Dolayısıyla burada Private Jet benim değerlendirdiğim safkanların arasında biraz daha ön planda kaldı gibi. Ama ben burada at yazmak istiyorum diyen arkadaşlar olursa da buradaki 2 numaralı Rosalion isimli safkanı da kuponlarına ekleyebilirler. Dediğim gibi burada 3 numara koşmuş olsaydı 3 numarayı da ekleyecektim ama ben burayı şu an için 1 ve 2 şeklinde değerlendirdim arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldiğimde dördüncü koşuda ben kum performansı gayet iyiydi bana göre. 1 numaralı Almicit Esprit isimli safkan bence burada öncelikli yazılması gerekecektir. Hazırlıkları da ben çok beğendim. Çok çok güzel aslında. Yarışın favorilerinden olan 3 numaralı Shenron'da yazılırsa burası 2 safkanla 2 atla geçilecek bir koşu gibi geldi bana. Yani burası 1-3 yeterli olacaktır. Geldik 5. koşuya arkadaşlar. Biraz hızlı geçiyorum, kusura bakmayın lütfen. Üçüncü koşuda benim önceliğim burada 9 numaralı Damla Sultan, Damla Suyu pardon, Damla Suyu olacak arkadaşlar. Damla Suyu geç kalmaz ise bu mesafede sprinti çok çok yeterli olacaktır. Ama yine de yanına temkinli olarak birkaç at yazmayı düşündüm. Öncelik dediğim gibi 9 numaralı Damla Suyu, 2 numaralı Gürobası'nı bu grupta yazmadan olmaz. Bunu sakın atlamayın derim. 5 numaralı El Fırat bugün favori çıkacak büyük ihtimalle, yazılmalısı lazımdır.
derim. Ve son olarak da 4 numaralı Saluki'yi yazarsak burası yeterli olacaktır. Yani 5. koşuyu tekrarlayacak olursak 9, 2, 5 ve 4 şeklinde arkadaşlar. Geldik 6. koşuya. 6. koşuyu da biraz kalabalık tutmakta fayda var arkadaşlar. Ben burada önceliği 13 numaralı Tek Ömer'e verdim. Çok güzel bir hazırlıkları vardı. O yüzden olmazsa olmazım benim 1 numaralı Sancar Efes'i kesinlikle yazılmalı. 8 numaralı Kaptan Paşalı kesinlikle yazılmalı. 3 numaralı Aksel Bey'im kesinlikle yazılmalı. 10 numaralı Özer Reis ve 11 numaralı Taykut Bey'i de eklediğimiz zaman burası yeterli olacaktır. 6. koşuyu tekrarlayacak olursak 13, 1, 8, 3, 10 ve 11 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Burasını biraz kalabalık tutmakta fayda var. Onu en başından söyleyeyim. Burada biraz denk. Yani bu saydığım safkanların idman görüntüleri de çok çok denkti. Ona göre bir değerlendirme yaptık arkadaşlar. 7. koşuya geliyorum. 7. koşuda uzun bir yarış. 2200 şartlı 5 yarışta. Ben burada önceliğim 2 numaralı Fırtınalar Diyarı olacak. Bence bu grup için gayet yeterli forma da sahip, güce de sahip. Kaba kumu da zaten koşuyor. Yarış hayatlarına başladığında, yani bundan bir sene, bir buçuk sene önce, 2 sene önce Doğu koşularında da koşarken çok çok kaba kumlarda da koştu zaten. Burada sentetikten gelmesi çok etki etmeyecektir. Kaba kumu alışık bir safkan. O yüzden bugün favori çıkacak. O favori olmayı da hak ediyor bence bugün. 3 numaralı Baka Baka, Baka Baba isimli safkan kesinlikle ciddi rakip olacaktır arkadaşlar. 6 numaralı Prenses D eğer yetiştirebilirse burada şansı yüksektir derim. 8 numaralı Allergülü. Allergülü'nün çim performanslarına aldanmayın. Kumu da ciddi bir şekilde, kumu da iyidir. Benim zaten takibimdeki safkanlardan bir tanesidir. Bu mesafede onun için bence çok uygun bir mesafe olacaktır. 4 numaralı Candarlı. Candarlı da kum performansı zaten ortalamaya vurduğumuzda bu gruptaki en hani göze çarpan safkanlardan bir tanesi. Dolayısıyla burada da es geçilmemeli derim arkadaşlar. Ve son olarak da 7 numaralı Sinsin Ateşi. Kumda biraz eksik olsa da son yarışında çıktığı gibi güzel bir yarış kazandı. Yine benzer bir yarış deneyecektir. Bugün çok da rahat bırakılacağını düşünmüyorum ama yine de yazılması gerekir derim. 7. koşuyu tekrarlayacak olursak 2, 3, 6, 8, 4 ve 7 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar 7. koşu için.
8. koşuya geldiğimizde arkadaşlar burada benim önceliğim aslında burada iki safkanın ben sert bir şekilde öne çıkacağını düşünüyorum. Bu iki safkandan yani birbirini çok yıpratacaklarını düşünüyorum. Çünkü hani öne düşmeyi ikisi de çok ısrar ediyor. Israr etmeyen safkanın burada şansının da olacağını düşündüğüm için burada ona göre bir değerleme yaptım. Burada önceliğim 1 numaralı Tojen Melero isimli safkan bence daha ısrar etmese de çok yakın takip edecek ama ben fikrim benim yani King Ferit'ten kafayı alma ihtimali var. Bir çırpıda bitirebilir. Yakın takip etmesi durumunda da sonlarda da zaten güçlü. Hem kaçıyor hem de sonlarda tekrar verebiliyor. Dolayısıyla burada 1 numaralı Tejon Melero isimli safkan bence öncelikli yazılmalı. 2 numaralı King Ferit aynı şekilde o da öne düşüp bir çırpıda bitirmeye çalışacak olan safkanlardan gücü neticesinde koşacaktır. Ama dediğim gibi bence birden sonra değerlendirilmesi gerekir 2 numaralı King Ferit'in. Son olarak da burada 4 numaralı Kubat Kasırgası'nı ben yazılması tarafındayım. Kabakumu bence çok daha güzel koşuyor. Bu da öne düşmeyi seven bir safkan ama yani çok ısrarcı bir safkan değil. Takip değil de böyle bir hani bekleme değil de takip üzerine de gidebilen ve sonlarda da etkili olabilen bir safkan. Dolayısıyla ben sprinter değil de takipten hani öne viraj sonrasında düşebilecek safkanların burada daha şanslı olduğunu düşündüğüm için 4 numaralı Kubat Kasırgası'nda burada yazılması gerektiğini düşündüm. Yani burası sıralaması 1, 2, 4 şeklinde oluştu arkadaşlar. 9. koşuya geldiğimizde 9. koşuda burada önceliğim benim 4 numaralı Bolt Racer. Yani 1400 yarış biraz pistte hafif bir ağır olabilir. Bence çıktığı gibi bugün bitirme ihtimali çok yüksek. Kuma dönmesi çok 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 lehine değiştirdi bence yarışı. Burada kesinlikle kesinlikle atlanmaması gereken bir safkan 4 numaralı Bolt Racer. Aman derim. Burada bence en ciddi rakibi ve tek rakibi 7 numaralı Stay Free olacak. Bu safkan son yarışları hep çim olsa da çok güzel kum performansları var. Biraz daha uzunu daha da seviyor aslında ama bence bugün 4 numaralı Bolt Racer'ın en ciddi ve tek rakibi olacaktır. Yani ben burayı 4-7 olarak 2 at geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ve geldim 10. son koşuya, 10. ve son koşuya.
Ben artık tecrübesinin yeterli olduğunu geçmiş yarışlarda da yer verdiğim, bence performansının da gayet iyi olduğu, kuma daha yatkın olduğunu her zaman düşündüğüm bir safkan. Ben burada banko olarak 1 numaralı Engür'ü benim için bugün bir diğer bankomuz olacaktır arkadaşlar. Yani son koşuda, 10. koşuda yani ikinci altının son ayağında da 1 numaralı Engür'ü ikinci bankom olacaktır arkadaşlar diyerek bugünkü Bursa programını kapatıyorum. Herkese tekrardan bol şanslar dileyerek kanalı takip etmeyi unutmazsanız çok çok sevineceğim arkadaşlar. Ve beğenilerinizi de bekliyorum diyerek iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.